Benzinin fiyatı 5 lirayı geçti, depo fullemekse neredeyse tarih oldu. Sürücüler haliyle hesap kitabın peşine düştü. Benzin fiyatları 5 lirayı gördü ve adeta cep yakıyor. Peki benzin fiyatlarının sık sık arttığı bu ortamda sürücüler nasıl tasarruf sağlayabilir? Akaryakıt zamlarından beli bükülen sürücüler çareyi araçlarına LPG taktırarak ya da dizel araç satın alarak bulabilir.
5000 lirayı aştı. Dizel araba daha tasarruflu bizim için. Onun için dizel arabayı bundan dolayı tercih ediyorum. Kilometrede 250 kuruş yakıyor şu araç.
Gaz fiyatları daha ucuz, daha ekonomik oluyor böylelikle. Bu yüzden LPG'yi tercih ettim. Benzindeyken 48-50 kuruş yakıyordu kilometre başına. Şu an 30 kuruşun altına düştü.
Araba kullanırken gaza ve frene yumuşakça basmak yakıt tüketimini önemli ölçüde etkiliyor.
Düşük devirde kullanıyoruz. Fazla vites değişikliği yapmıyoruz.
Şehrin içindesiniz yani dur kalk dur kalk zaten daha fazla yaktırıyor bize. Ama uzun yolda olsa o kadar yakmaz.
Gaza daha fazla basmıyoruz yani.
Kaçta gidiyorsunuz mesela?
Yani devrini ayarlamaya çalışıyoruz daha çok. 2000 devirle daha yavaş gitmeye çalışıyoruz.
Aracınızda daha az yük taşımak ve lastiklerin basıncını fabrika ayarında tutmak da yakıt tasarrufunda kâra geçiriyor.
Bir gün bakmışsın ki 5 yolcu var, bir gün bakmışsın ki 4 yolcu var. Belli olmuyor yani.
Fazla yük arkadaşlarım olabilir, başka bir <laughs> yük olmayabilir, sadece arkadaşlarımdır.
Yaz aylarında sıcaktan bunalanlar için camlar kâr etmeyince sürücüler klimaları tercih ediyor. Klimalarsa yakıt tüketimini %10 arttırıyor. Tasarruf içinse klimayı düşük devirde kullanmak gerekiyor.
Kapatsanız bu sefer çok sıcak oluyor. Açsanız benzin gidiyor. Mecburen alıyorsunuz yani.
Klima konusunda neler söyleyeceksiniz?
Klimaya hiç dokunmuyorum. Zaten onların hepsi etkiliyor biliyorsunuz benzini. O yüzden korkuyoruz artık.
Klimayı açtığımız zaman günde 6-7 lira fark ediyor.
Minimum seviyede çalıştırarak zaten şu anda çalışıyor. Minimum seviyede çalışarak.
Siz siz olun, ibrede 3 haneli sayıları görmekten kaçının. Çünkü yakıt tüketiminiz katlanarak artıyor.
Hem normal açıdan, yani sağlığımız açıdan, trafik emniyeti açısından, hem de yakıt tüketimi açısından. Çünkü yani 110-120 tükettiğimizde daha fazla yakıyor.
Korkuyorum gaza basmaya. <laughs>
Bütün bu tavsiyelerin yanında aracınızın bakımını da yaptırmayı ihmal etmeyin.